Beraber Piper kasıyoruz arkadaşlar. Piper'ımız on dört rütbe. Piper'ı on beş rütbe yapacağız. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim yani arkadaşlar. Benim sevinirim be. Hadi be. Hadi bakalım. on beş oldu zaten ya. Tamam. Vurdu. Ya Poco. Poco sen kimsin? Ya da bak bak köşeye sıkıştırıyorlar. Baba affeder mi? Haydi be. Hop aldım seni ben bir. Hop sen zaten şimdi tek yiyeceksin. Canın az çünkü. Heh, tamamdır. Şimdi Piper'ımız on beş rütbe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz yıldız puanımızı da alalım buradan. Hop gelsin. Biraz da puan ver. Daha sonra belki. Hop buradan bir karakterlerde kimi kasa kim hangi karakteri kasabiliriz? Bir bakalım. Hmm. Burada bul. Bul kasarız. Bulu kasarız biz. Bulu yirmi rütbe yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bir maç oynayacağım. Yarın da Bull'un yirmi rütbe yapılmış halini göstereceğim size arkadaşlar. Hop. Şuradan büyük alalım. A F K. A F K sanmıştım. Seni kurtaracaktım. Gel arkadaş olalım. Gel hadi arkadaş olalım. Hayır Frank, öldürme sakın onu. Colt neredesin? Sen beni satma ya. Ama sen beni sattın. Colt, ben seni koruyacaktım.
Frank bize bir ultisini atsın. Hop. Biz yer miyiz? Yemeyiz. Hadi gel bakalım Frank. Frank. Gel lan buraya. Kaçma. Gel Penny. Oğlum kaç kişi bana dalıyor ya. Gel gel. Ananı satayım ya. Olsun, beş kupa geldi mi geldi. Sıkıntı yok. Geldi beş kupa arkadaşlar. Bir şuradan. Hmm. Bir de Surge oynamak istiyorum arkadaşlar. Bir elde Surge oynayalım ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Fazla uzatmayalım. Hop sen onu al hadi. Çat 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 çat. Hadi bakayım. Gel gel. Gelsene sen bir. Sen bir gel de gününü gör. Gel bir gel gel. Hop çat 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 çat. Hoba. Kimse benim Surge'üne kadar iyi oynadığımı bilemez. Bu arada arkadaşlar Surge'ü maxlamaya çok az kaldı. Oo beleş yük. Lan Rosa git başımdan. Şurada da beleş bir tane. Senin sıktıkların bana geliyor mu? Arkadaş mı olmak istiyorsun? Lan ben sana arkadaşı sanıyordum. Ölmek istemiyorsam. on kupamız geldi mi? Geldi arkadaşlar. on kupamızı alalım buradan. Hop. Mis gibi. Hmm. Buradan. Şimdi hmm, hangi karakteri alabiliriz? Görev var mıymış bir bakalım arkadaşlar. Kuşat, ay, soygun gö- görev varmış arkadaşlar. Ben bir burada Leon'u alırım arkadaşlar. Zaten kupa düşmüyorum. Bu görevi tamamlayacağım arkadaşlar. Mega'ya kadar biriktireceğim arkadaşlar. Leon var oğlum. Leon şimdi hepsinin içinden geçecek.
Hop, bir aksesuar basalım. Yendik ama arkadaşlar asıl önemli olan adamlara hasar verebilmek ya. Bu görevi tamamlayalım arkadaşlar. Mega'ya kadar biriktirdiğimde sizlerle beraber Mega'ya açacağız. Bakalım kaç yazacak. Hop, tekrar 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 proluğumuzu konuşturak. Ama oraya geçilmiyor ya. Aga be. Boşuna oynuyorum yani. Oraya geçiliyor mu? Yok. Ulti bile dolduramadım ya. Bir de kupa gelse çok güzel olacak da. Hadi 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 hadi. Heh, bir kere ulti doldurdum. Adamsın. Şimdi ben sizin içinizden geçmez miyim? Geliyorum oğlum oraya. Heh, az bir şey olsun. Hasar verdik. on yedi bin hasar vermişiz. Ben de az bir şey diyorum ya. Bir tane daha Frank gelse oraya kırsa var ya. Efsi olur da. El Primo kırar ya. Kimse kırmadı mı? Tamam artık direkt uzaktan uzaktan ben bir skill. Tamam aldık da. Benim iyi bir karakter olmam lazım. Oraya kırmam lazım. Oraya ben hangi karakterle kırabilirim? Ancak Frank alacağız. Dur bir de güçlendirelim. Daha çok vururuz arkadaşlar. İki kere vursak zaten tamamdır. Tek. Tek vuruş. Hop. Ben bir gideyim şöyle. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. Geliyorum ben şimdi oraya. Sıkıntı yok abi.
Adam. Hadi bakayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aşağıya koş. Kaybetsek de eksi yemiyoruz arkadaşlar yani. O yüzden ama keşke kupa alsaydık ya. Kupa alsaydık daha güzel oluyordu da arkadaşlar işte. Olmadı. Bu arada Frank'le de bayağı bir hasar verebiliyoruz. Diyeceğim de. Dur. Benim bir kişiyi daha bir kerecik daha vurmam lazım. Bir kerecik tamamdır. Hop. Hadi. Tamam abi, biz hasar veriyor muyuz? Veriyoruz. Hasar hasar vermek önemli zaten arkadaşlar. Son on yedi bin puan daha hasar verirsek bayağı güzel olacak. Çat. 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 Aa, ulti boşa gitti. Olsun, zaten birisine geldi mi geldi. Lan abi ya, beni niye oraya atıyorsun? Ama biz hasar veriyor muyuz? Veriyoruz abi. Asıl önemli olan o. Hop, ben direkt koş. Tamamdır, inşallah on yedi bin hasar vermişizdir. Lan son. Son. Çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada karakterlerimi niye güçlendirmiyorum? Hepsi altı seviyede arkadaşlar. yedi seviye yapınca biliyorsunuz zaten aksesuarlar açılıyor. Sonra da Mega'dan altı yazınca ben karakter çıkacak diye ümitleniyorum. Bir bakıyorum aksesuar. Bir bakıyorum aksesuar. Ben de o yüzden altı seviyeden fazla çıkartmıyorum. Ama onu da yapacağız arkadaşlar. Bir gün bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Kimse yok mu lan burada? Lan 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 lan. Heh. Tamam, biz kendi kasamızı koruyalım. Ama birisi de gitsin yani.
Tamam, birisi geliyor. Birisi geliyor. Çat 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 çat. Öl sen. Öl bakayım. Hadi hadi. Hadi. Hop, ben bir Edgar'a ulti atayım. Kaçma lan. Tamamdır arkadaşlar. <laughs> Hayır. Hadi. Lan. Sen burayı kolla kardeşim. Tara. Bir o yana bir bu yana. Bir o yana bir bu yana bir kere. Hadi sık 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 sık. Olsun arkadaşlar, kaybetmemiz önemli değil. Görev tamamlandı mı? Tamamlandı. Tamamdır. Buradan iki yüz elliyi alalım. Yarın da yüzlük görevler gelecekmiş ya. Tüh be. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben buradaki Mega'yı da sizinle beraber açacağım arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.